Dün akşam bültenimizde yeni haberi vermiştik bu konuyla ilgili. İstanbul'da faaliyet gösteren 47 zincir markette Ramazan ayı boyunca kırmızı ette sabit fiyat uygulanacak. Kıyma ve kuşbaşı et piyasaya göre daha uygun fiyattan satılacak. Peki etiketler ne olacak? Rakamlarla ayrıntılar geliyor şimdi.
Zam yapımları çok güzel.
Bu da isabetli olmuş.
Marketler anlaştı, Ramazan boyu kıyma ve kuşbaşı fiyatları sabitlendi.
Ramazan ayı boyunca bu böyle devam edecek. Hiçbir fiyat artışına maruz kalmayacak.
Millet Ramazan'ı rahat geçirsin. İnşallah diğer marketlerde aynı duyarlılığı gösterir.
İstanbul Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Perakendeciler Derneği üyesi onlarca firma kampanyaya dahil oldu.
Yaklaşan Ramazan münasebetiyle bu piyasada fırsatçılar et fiyatlarını spekülatif bir şekilde yukarı doğru tırmandırmaya başladılar. Hali hazırda zaten biz geçen yıl Mart ayından bu yana Et Süt Kurumu ile yaptığımız çalışmalar neticesinde işbirliği protokolümüz mevcuttu.
İstanbul'da toplam 1500, Ankara'da da 1000 şube etlere zam yapmama kararı aldı Ramazan ayı boyunca. Buna göre kıyma 314 liradan, kuşbaşı ise 344 liradan satılacak.
Normal bir emekli de 1 kilo, 2 kilo alabilir yani. Onun için güzel bir şey.
Biliyorsunuz ki yardımlaşma ve dayanışmanın en yoğun dönemini yaşıyoruz. Dar gelirli vatandaşımıza bir nebze olsun katkı sunmak açısından çok önemli, kıymetli bir proje yürütüyoruz.
Ankara'da 1000 markette fiyatlar sabitlenecek. Marketlerde 450 liraya satılan kıyma ve kuşbaşı 324 liradan satılacak.
Örnek olması gerekiyor mu sizce?
Evet, diğer marketlere de örnek olsun.
En azından Ramazan'da tüm marketler bir indirime girsin de garibanlar yesin.
Zam da gelmesin.
Zam gelmesin, tabii ki gelmesin.
Ramazan'dan sonra da bu kampanyaya, bu proje çerçevesinde Et Süt Kurumu üzerinden et tedarimiz devam edecek.
Herkes helal rızık yesin inşallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar efendim.